Mersin gündemine dair NeVarNeYok hepsi burada. Hadi gelin geçen hafta Mersin'de öne çıkan haberlere birlikte göz atalım. üç T L'ye üç çeşit yemek artık kentin yedi noktasında. Kent genelinde üç T L'ye üç çeşit yemek hizmeti sunduğumuz mahalle mutfaklarımızın sayısını Tarsus'ta hizmete açtığımız üç yeni mutfakla yediye çıkardık.
Bu yağmurlu havada bile e, personel arkadaşlarımız yaklaşık yarım saat gibi bir kısa sürede e, tükettiler yemekleri. Bu bölgedeki e, ihtiyaç sahiplerinin ne kadar fazla olduğunu gösteriyor bize.
Mersinlilerin seçimi sarı limonlar. Yeni aldığımız çevre dostu C N G'li otobüslerimizin renk seçimi için başlattığımız anket sonuçlandı. Mersinliler tercihini limon sarısı otobüslerden yana kullandı. Gıda kurutma tesisi inşaatı yükseliyor. Başkanımız Vahap Seçer tamamı uluslararası hibeyle finanse edilecek olan gıda kurutma tesisinin inşaatında incelemelerde bulundu. Tesiste yirmi beş kadın istihdam edilecek. Kreşlerimizde yeniden çocuk sesleri yükseliyor. Kreşlerimizde yüz yüze eğitime dönüş yaptık. Adile Teyze ve Münir Özkul kreşimizde en fazla on çocuğumuz olacak şekilde H E S kodlu girişle eğitime devam edilecek.